Jrokez'a bak.
Bok kalkmayacak amına koyayım. Kim dedi kalkmayacak?
Abi Niye o kadar durdun sen?
Eğim, eğim, eğimin de yok lan şuna.
Beyler.
Şimdi.
Uçağı alan gelsin.
Canım ben şu kapıyı bir geçsem.
Ben uçağı aldım da bıraktım, ben mal olduğum için sürekli.
Oğlum bir vurmayın vurmayın sıkmayın lan, şurayı bir geçelim lan.
Kemal abi öldürdü ama.
Allah Allah, bir saattir aynı yerdeyim amına koyayım.
Bu neydi lan?
Ya bir daha nasıl kalkıyorsun sen, saniye geçmedi.
Oğlum Efe alttan yol varmış.
Hadi oğlum.
Canım şaka.
Bak kendi kendine kalkıp iniyor. Kalkma canım.
Kendi kendine kalkıp iniyor.
Kemal abi orada ötüyor ya üstündeyken. O
Herkesin sorunu o değil mi oğlum?
Hayır var. Geç. Bir de benden de
Geç
Bro ben de sıraya girdim. Bana salar mısınız?
Bak, Bak.
Kemal abi jrokez geliyor.
Bak.
Bro ben de sıradayım.